Her şey altı Ağustos iki bin yirmi beşte bir ışık parlamasıyla başladı. Laboratuvarda çok sessiz, çok steril ancak sonuçları açısından çok rahatsız edici bir andı. İnsanlık tarihinin en güçlü gözlemevi olan James Webb Uzay Teleskobu acil durum moduna geçmek zorunda kaldı. Sebep bir süpernova ya da kara delik değildi, çok daha yerel ve çok daha korkutucu bir şeydi. Bir kuyruklu yıldız ya da en azından ona benzeyen bir şey. Üç I Atlas olarak adlandırıldı. İlk başta başka bir yıldızlar arası gezgin olduğu düşünülüyordu. Soğuk, sessiz ve öngörülebilir. Ancak Webb sensörleri kilitlendiğinde ve ilk veri dalgası geldiğinde yakaladıkları şey sadece beklenmedik değildi. İmkansızdı. Ortaya çıkan kimyasal imza hiçbir doğal modele uymuyordu. Oranlar groteskti, elementler uyumsuzdu, davranışları düzensizdi. Ve rakamlar gelmeye devam ettikçe beslemeyi izleyen her astrofizikçinin zihninde sessizce bir korku oluşmaya başladı. Ya bu bir kuyruklu yıldız değilse, ya bu başka bir şeyse, bir şeylerin çok yanlış olduğunun ilk işareti, kuyruklu yıldızın çekirdeğini çevreleyen parlak gaz tabakası olan kuyruklu yıldızın komasından geldi. Normalde Güneş'ten altı astronomik birim uzaklıkta bir kuyruklu yıldız uykuda, donmuş, hareketsiz olmalıdır. Oradaki güneş ışığı zayıftır, anlamlı bir çıkışa neden olacak kadar güçsüzdür. Ancak üç I Atlas zaten aktifti, hem de şiddetli bir şekilde. James Webb, beklendiği gibi su buharı değil, karbondioksit tarafından domine edilen spektral çizgileri yakaladı. Çok fazla, sudan sekiz kat daha fazla. Bu oran sekiz baz bir sadece olağan dışı değildi. Bu, daha önce görülmemiş bir durumdu. Tipik kuyruklu yıldızlar ancak sıfır virgül yediye ulaşırdı. Son yıldızlar arası ziyaretçi olan Borisov bile sıfır virgül beş civarında seyrediyordu. Bu başka bir şeydi, sıcaklık veya güneşe yakınlıkla açıklanamayan bir hızda karbondioksit püskürten bir cisim. Sanki bu nesne, doğanın izin vermeyeceği koşullar altında tam da bu bileşiği dışarı atmak için tasarlanmış gibiydi. Daha da garibi, kuyruklu yıldızın koması hayalet gibi inceydi. Neredeyse hiç toz, katı enkaz, tipik kaos yoktu, sadece gaz vardı. Kontrollü, düzgün ve oldukça spesifik gaz emisyonları, kuyruklu yıldız oluşumuna dair anlayışımıza yabancı, farklı bir kimyayı işaret ediyordu. Webb teleskopu daha derine odaklandıkça hikaye daha da karanlık bir hal aldı. Sensörleri gazdan daha rahatsız edici bir şey algıladı. Nikel. Ultraviyole ve yakın kızılötesi bantlarda güçlü, tutarlı nikel spektral çizgileri görünmeye başladı. İzler anomaliler değil, güçlü, net, tekrarlayan ve gerçek sinyaller. Nikel çizgileri arka planın üzerinde mükemmel bir şekilde yığıldı ve nesne yaklaştıkça konsantrasyonu arttı. üç yüz yirmi sekiz astronomik birimde çıktı saniyede onun yirmi birinci kuvveti atomun üzerindeydi.
iki yüz seksen beş astronomik birimde ise bir büyüklük sırası kadar artmıştı. Ancak şok edici olan nikelin varlığı değildi. Eksik olan şeydi. Demir. Webb'den çok büyük teleskopa ve Gemini'ye kadar tüm cihazlarda demir yoktu. Düz, ölüydü. Sinyal yok, iz yok, gürültü bile yok. Ve bu normal değil. Kaydedilen tüm doğal kuyruklu yıldız ve meteorlarda nikel ve demir ortaktır. Aralarındaki oran sıkı bir şekilde birbirine bağlıdır. Şimdiye kadar her zaman bir parça nikel, on beş parça demir. üç I Atlas bu kuralı mümkün olan en şiddetli şekilde bozdu. Nikel demiri kırka birden fazla bir oranla aştı. Böyle bir ayrımı yaratabilecek bilinen hiçbir doğal süreç yoktur. Laboratuvarlarda bu metalleri ayırmak enerji, makine ve niyet gerektirir. Ve burada uzayda sessizce sürüklenen bir nesne bunu pasif olarak ya da belki de hiç pasif olmayan bir şekilde yapıyordu. Kimyasal izler tam olarak deşifre edilmeden önce Pan-STARRS'ın izleme ağının dikkatini başka bir şey çekti. üç I Atlas hızlanıyordu ancak bir kuyruklu yıldız gibi değil, güneş ısısı veya basıncı nedeniyle değil. Güneşten çok uzaktaydı, süblimasyon jetlerinin bu kadar momentum oluşturması için çok soğuktu. Yine de sadece yetmiş iki saat içinde nesnenin hızı sıfır nokta dokuz iki m kare arttı. Bu rakam küçük görünebilir. Ancak on bir kilometre genişliğinde bir şehir büyüklüğünde bir cisim için bu tür bir hızlanma çok büyüktür. Sanki motorları çalışmadan durgun bir okyanusun ortasında bir yolcu gemisinin hızlandığını görmek gibi. Değişim de düzgün değildi. Analistler sanki nesnenin içindeki bir şey açılıp kapanıyormuş gibi ana hareket, yayının üzerine katmanlanmış mikro sıçramalar ve titrek parlamalar gözlemlediler. Gaz çıkışı, kırık kabuklar veya güneş rüzgarları ile açıklamaya yönelik girişimler başarısız oldu. Hiçbiri ritmi eşleştiremedi. Hiçbiri düzenliliği açıklayamadı çünkü düzenliydi. Her yedi virgül iki saatte bir, üç I Atlas bir deniz feneri gibi öngörülebilir bir şekilde, keskin bir şekilde parladı. Parlaklık eğrisi, yuvarlanan enkaz gibi kaotik değildi, saat gibi çalışıyordu. Bazıları güneş ışığını yakalayan tabaka benzeri bir yüzey olduğunu öne sürdü. Diğerleri ise içi boş dönen bir çerçeve olduğunu öne sürdü. Ancak bir şey açıktı. Bu bir kaya değildi. Hassas bir şekilde hareket eden bir şeydi. Ve işte burada bilim titremeye başlıyor. Çünkü her şey elendiğinde süblimasyon, rastgelelik ve kaotik yapı hepsi başarısız olduğunda geriye kimsenin yüzleşmek istemediği bir olasılık kalıyor. üç I Atlas'ın tasarlanmış, inşa edilmiş, üretilmiş olması. Belki de kasıtlı olarak değil, belki de bir enkazdır, bir parça. Dünyada ormanlar oluşmadan önce yok olan bir medeniyetin terk edilmiş gemisi ama belki de daha kötüsüdür. Canlı bir şeydir, hala aktif olan bir sonda, hala tepki veren bir mekanizma, bizi gören ve umursamayan bir sistem. Doğal olarak değil, tasarımla belirlenen bir yörünge izleyen bir sistem.
Çünkü hiçbir kuyruklu yıldız derin dondurucuda uyanmamalı, demir içermeyen metalik nikel yaymamalı, yakıt olmadan hızlanmamalı ve mekanik bir ritimle dönmemelidir. Ve yine de burada en iyi aletlerimizin önünde saklanmaya çalışmadan tüm bunları yapıyor. James Webb'in geçersiz kılma kararı sadece teknik bir tepki değildi. Bu, panik fısıltısıydı, bunun normal olmadığına dair söylenmemiş bir konsensüstü. Bu, uzaylı makinelerine ilk kez doğrudan baktığımız an olabilir. Ve yanılıyor olsak bile, artık farkı anlayamadığımız gerçeği bile tek başına bir uyarıdır. Hızlanma verileri gözlemevleri arasında tartışma yaratırken, doğal olarak reddedilmesi daha da zor olan yeni bir bilgi akışı ortaya çıktı. Işık eğrisi. TESS uzay teleskobundaki Gemini South'tan gelen fototrik verileri, üç I Atlas'ın her yedi virgül iki saatte bir periyodik olarak parladığını ortaya çıkardı. Bu tek başına çok olağan dışı bir durum değildi. Birçok kuyruklu yıldız ve asteroid tekrarlayan desenlerle yuvarlanır ve güneş ışığını yansıtır. Ancak bu kaotik bir yuvarlanma değildi. Parlaklık artışları çok net ve çok kesindi. Düzensiz bir kayanın dönüşü gibi kademeli olarak sönmüyor veya düzensiz bir şekilde titriyor değildi. Bir fener gibi ortaya çıkıp kayboluyor, mükemmel aralıklarla yanıp sönüyordu. Gaz emisyonları arttığında ve nesne hızlandığında bile bu ışık ritmi değişmedi. Metronom gibi döngüsünü korudu. Bu istikrar çok daha yapılandırılmış, güneş ışığına rastgele tepki veren değil, hassas bir şekilde tepki veren bir şey olduğunu düşündürdü. Bazıları bunun güneş ışınlarını yakalamak için tasarlanmış geniş bir yansıtıcı yapı olan bir ışık yelkeni olabileceğini öne sürdü. Böyle bir sistem teorik olarak hem hızlanmayı hem de düzenli yanıp sönme modelini açıklayabilirdi. Diğerleri düz panellere sahip dönen bir platform önerdi, ancak herkes aynı fikirdeydi. Bu davranış bilinen hiçbir doğal nesneyle uyuşmuyordu. Bu bir dönüş değildi. Bu bir sinyal, mekanik bir nabızdı. Ve her geçişinde dünyadan izleyen aletlere aynı mesajı fısıldıyordu. Ben sandığınız gibi biri değilim. Her şeyin değiştiği an nesnenin kendisinden değil, onu gözlemleyen insanlardan geldi. altı Ağustos'ta iki yüz on bir G M T'de yer tabanlı gözlemevleri Webb Kontrol Merkezi'ne bir uyarı gönderdi. Diğer teleskoplardan gelen spektral veriler göz ardı edilemezdi. C O iki emisyonları çizelgelerin dışına çıkmış, metalik okumalar zirveye ulaşmış ve yer çekimi açısından mantıksız bir ani hız eğrisi ortaya çıkmıştı. İşte o zaman oldu. Acil durum geçersiz kılma, planlanmış tüm gözlemleri kesintiye uğratan ve James Webb Uzay Teleskobu'nu uzun vadeli görevinden saptırarak tek bir anomaliyi araştırmaya yönlendiren son derece nadir bir protokoldür. Bu, değerli zaman, yakıt ve bütçeyi tüketen bir harekettir ve teleskopun fırlatılmasından bu yana sadece birkaç kez uygulanmıştır ve daha önce hiçbir zaman yıldızlar arası bir nesne için uygulanmamıştır. Birkaç dakika içinde devre dışı bırakma zinciri komitelerden ve proje zaman çizelgelerinden geçerek doğrudan proje bilimcisinin masasına ulaştı. Onay oybirliği ile alınmalıydı ve öyle de oldu. Webb döndü, aletleri yeniden kalibre edildi ve iki yüz doksan yedi G M T'de N I R P C aleti ile üç I Atlas'a kilitlendi.
İlk veri paketlerinde ortaya çıkan şey sadece garip değil, tarihi bir olaydı. Spektrumlar bir kuyruklu yıldızın buzlu parmak izini göstermiyordu. O kadar aşırı, o kadar uçucu bir karbon kimyası gösteriyordu ki, bilinen tüm güneş sistemi cisimlerini sönük bırakıyordu. Geçersiz kılma kararı sadece bilimsel bir seçim değildi, sessiz bir alarmdı. Şimdiye kadar yapılmış en gelişmiş teleskop, bir makineyi kovalamak için kozmosu duraklatmıştı. Bilim adamları Webb'in verilerini ne kadar derinlemesine inceledikçe tanıdık bir şey bulmak o kadar zorlaşıyordu. Karbondioksit ve su oranı tamamen normların dışındaydı. Ancak kuralları alt üst eden metal profiliydi. İncelenen her kuyruklu yıldızda, her asteroitte, her göktaşında demir ve nikel birlikte bulunur. Aynı yıldız fırınlarında doğarlar, fizik kurallarıyla birbirlerine bağlanırlar ve eski patlamalarda birleşirler. Oranları biraz değişebilir ancak bu ortaklık mutlak bir gerçektir. Burada durum farklıydı. Üç üç I Atlas'ta nikel her yerdeydi, demir ise yoktu. Azalmamış, maskelenmemiş, yok olmuştu. Her kontrol temiz çıktı. Ultraviyole spektrograf ekipleri bilinen bir düzineden fazla demir çizgisini çapraz referansladı. Hiçbiri görünmedi. Buna karşılık nikel, spektrumu bir projektör ışığı gibi aydınlattı. üç bin dört yüz on beş, üç bin bir yüz yirmi dört, üç bin yedi yüz yetmiş dokuz angstrom ve daha fazla dalga boyları gürültünün üzerinde daha net bir şekilde yığıldı. Laboratuvarda böyle bir ayrıştırma yapabilen tek bilinen süreç, yüksek enerjili kimya, endüstriyel basınçlar ve hassas kontrolü içerir. Ekip bir açıklama önerdi. Sadece kırk üç derecede buharlaşan uçucu bir bileşik olan nikel karbonalın varlığı. Ancak bu molekül bile nadirdir ve demirin tamamen yokluğunu açıklamaz. Sonuç, doğal hiçbir şeyle eşleşmeyen bir spektral parmak iziydi. Borisov ile bile, Oumuamua ile bile hiçbir şeyle eşleşmiyordu. Kimyasal bileşimi o kadar çarpık ve kasıtlıydı ki, en muhafazakar sesler bile bunu ne tür bir yer, ne tür bir dünya veya ne tür bir teknoloji oluşturabilir diye sormaya başladı. Bu gizemin en garip kısmı uzayın derinliklerinden gelmiyor. Müzelerde, mezarlarda, gökyüzünden gelen demirden bahseden eski metinlerde, yani yeryüzünden geliyor. Mısırlılar buna gök metali diyorlardı. Kral Tutankamon ile birlikte gömülen kılıç yaklaşık yüzde on bir nikel içeriyordu. Bu, eski aletlerle dövülmesi imkansız bir orandı, ancak meteorların kimyasal parmak iziyle mükemmel bir şekilde eşleşiyordu. Babil yazıcıları, düşen yıldızlar ve yanan taşların her zaman savaş ve yıkımın alametleriyle eşleştiğini yazdılar. Eski Yakın Doğu'da elit eserler, yüzükler, boncuklar, hançerler, dünyadaki herhangi bir cevherden daha zengin nikel içeren metallerden yapılmış gibi görünüyordu. Düşen, parıldayan ve hem hayranlık hem de korku uyandıran metaller.
Ve şimdi iki bin yirmi beş yılında yine gökyüzünü izliyor ve aynı izleri görüyoruz. Yüksek nikel, demir yok, bilinen bir kaynak yok. Widmann deseni, sadece uzayda oluşan metallerde görülen kristal şeritler, şehirlerden daha eski kalıntılara kazınmış. Tarihçiler ve fizikçiler şimdi şu soruyu soruyor. Kimse cesaret edemedi. Ya bu eserler sadece meteor parçaları değil, temasın kanıtıysa? Ya bu metaller sadece yıldızlardan gelen enkaz değil, daha önce gelip geçmiş bir şeyin parçalarıysa? Ya üç I Atlas, sadece bir sonraki anormallik değil, okumaya daha yeni başladığımız çok eski bir kitabın bir sonraki bölümüyse? Bilim adamları yüksek nikel egzoz ve C O iki bakımından zengin emisyonları analiz etmeye devam ederken, Caltech'teki bir araştırmacı termal verilerde gizlenmiş rahatsız edici bir şey fark etti. üç I Atlas'ın parlaklık modellerinde gizlenmiş ince ama tutarlı bir elektromanyetik ritim vardı. Bu frekans darbesi rastgele olamayacak kadar düzenli ancak kasıtlı bir yayın olamayacak kadar zayıftı. Webb sensörleri bunu kaydetmişti ancak başlangıçta enstrümantasyon gürültüsü olarak görmezden gelmişti. Öyle değildi. Emisyon verileri seslendirildiğinde, duyulabilir dalga formlarına dönüştürüldüğünde tekrarlayan bir ritim ortaya çıktı. Müzik ya da dil değil, daha da ürpertici bir şeydi. Matematiksel bir ritim, asal aralıklar, Fibonacci oranları, eski mimarinin tasarımında kristal büyümesinde D N A'da bulunan yapıları yansıtan geometrik harmonikler. Sinyal uzaya yayılacak kadar güçlü değildi ancak yakındaki herhangi bir gözlemci tarafından okunabilecek kadar güçlüydü. Başka bir deyişle bu bir ekmek kırıntısı iziydi, radyo dalgalarına değil, nesnenin kendisinin davranışına gömülü bir tür kozmik parmak iziydi. Ve biz duyabiliyorsak başkaları da duyabilirdi. Soru, sinyalin kime yönelik olduğu değildi. Soru, başka kimlerin onu duyduğu idi. Webb geçersiz kılma küresel ilgiyi tetikledikten sadece birkaç gün sonra Güney Yarımküre'de jeofizikçiler dünyanın manyetik alanında anomaliler tespit etmeye başladı. Başlangıçta küçük güneş aktivitesinin neden olduğu dalgalanmalar olarak göz ardı edilen bu durum, giderek göz ardı edilmesi zor bir gerçek haline geldi. Antarktika, Arjantin, Batı Avustralya gibi birçok yerde üç I Atlas'ın ışık eğrisi periyodikliği ile tam olarak eşleşen yedi virgül iki saatlik mükemmel aralıklarla kaydedilen aynı U L F, ultra düşük frekans darbeleri kaydedildi. Bu darbeler güneş fırtınaları veya yıldırımların izlediği modeli takip etmiyordu. Yukarıdan değil, dünyanın içinden geliyorlardı. Dahası, nesnenin emisyonlarında gizli olan termal frekansın yapısını yansıtıyorlardı. Dünyanın derinliklerinde bir şey rezonansa girmeye başlamıştı, yüksek sesle değil, şiddetli değil, ritmik bir şekilde, sanki yanıt veriyormuş, koordine ediyormuş gibi, unutulmuş bir şarkının uğultusunu yakalayan bir diyapazon gibi.
Dünyanın eski sistemlerinin, tektonik, elektromanyetik, hatta biyolojik sistemlerinin güneş sisteminden geçen bir şeyle senkronize olabileceği düşüncesi korkutucu. Tehlikeli olduğu için değil, tarihsel bir anlamı olduğu için. Dünyanın bu frekansı daha önce de duymuş olabileceği için. Ve ne olursa olsun, uykuda olan şey şimdi hatırladı. Giriş vektöründen öngörülen çıkış yörüngesine kadar çizildiğinde üç I Atlas'ın rotası neredeyse mükemmel bir şey ortaya koyuyor. Nesne sadece yerçekiminin çekimiyle uzayda hareket etmiyor, yönünü belirliyor, kaçıyor. Yörüngesi sistemdeki tüm büyük cisimleri olağanüstü bir hassasiyetle kaçınıyor, önceden programlanmış bir rotayı izleyen bir uzay aracı gibi yerçekimi kuyuları arasında ilerliyor. Kaotik, çarpık ve yerçekimine tepki veren doğal kuyruklu yıldızların yörüngeleriyle karşılaştırıldığında bu nesne ürkütücü bir kasıtlılık sergiliyor. Simülasyonlarda astronomlar üç i Atlas'ın verilerini NASA'nın gezegenler arası sondaları çizmek için kullandığı türden gezegenler arası manevralar için kullanılan yörünge modellerine girdi. Sonuç, mühendislikle oluşturulmuş uçuş yollarıyla yüzde doksan iki virgül altı oranında eşleşmeydi ve sonra daha da ürkütücü bir şey ortaya çıktı. İleriye doğru yansıtıldığında rotası Satürn'ün yörüngesinin hemen ötesindeki dar bir uzay koridoruyla kesişiyor. Bazıları tarafından varsayımsal bir yerçekimi sıfır noktası veya hatta dış heliopozaya açılan bir geçit olarak teorize edilen bir koridor. Kısacası nesne sürüklenmiyor, ayrılıyor ve bunu bilinen hiçbir doğal cismin göstermediği bir koordinasyon düzeyiyle yapıyor. Zamanlama, konumlandırma, ivme hepsi sadece seyahate değil, navigasyona, keşfe değil, görevin yerine getirilmesine işaret ediyor. Görünüşe göre görev neredeyse tamamlanmış ve sonra karanlık çöktü. James Webb bir başka yüksek çözünürlüklü tarama turu için hazırlanırken, nesne Güneş'e iki buçuk astronomik birim uzaklıkta geçerken, üç I Atlas'ın kimyasal ve termal emisyonları solmaya başladı. Nikel spektral çizgileri soldu, karbondioksit akışı yavaşladı, periyodik ışık eğrisi düzleşti ve sonra birdenbire nesne Webb'in algılama eşiğinin altına düştü. Mesafe veya engel nedeniyle değil, tamamen parlamayı durdurduğu için. Bu doğal bir solma değildi, bir kapanmaydı. Gözlemlenebilir tüm davranışlar on bir saat içinde durdu. Dünyanın dört bir yanındaki aletler bunu doğruladı. Gemini, Subaru, çok büyük teleskop. Şili'deki yer, tabanlı kızılötesi teleskoplar bile aynı şeyi kaydetti. üç i Atlas soğumuştu. Sessizlik ani ve kasıtlıydı. Neredeyse bir kamuflaj eylemi gibi ya da daha kötüsü, bir yayının sonu gibi. Çünkü üç i Atlas şimdiye kadar yayın yapıyor, yayıyor ve tepki gösteriyorsa belki de saklanmıyordu. Belki de arama, etkinleştirme veya test yapıyordu. Ve aradığını bulduğunda basitçe durdu. Son protokolünü tamamladıktan sonra kapanan bir makine gibi bize cevaplar değil, asla kontrolün bizde olmadığına dair korkunç bir farkındalık bıraktı. Bizler hayal ettiğimiz her şeyden çok daha eski ve çok daha sabırlı bir şeyin sadece gözlemcileriydik.
Bilim adamları üç I Atlas'ın Güneş sisteminden geçişini tamamladığını düşündükleri anda en son yörünge modellerinde imkansız bir şey ortaya çıktı. Başlangıçta Güneş'in etrafında bir slingshot yapıp derin uzaya kaybolması beklenen rotası ince ama önemli bir şekilde değişmişti. Dışarıya doğru devam etmek yerine yine iç sisteme doğru çok hafif bir şekilde kaymıştı. Bu bir yer çekimi anomalisine bağlı değildi. Matematiksel hesaplamalar kesindi. Vektörler bunu doğruladı. Artık sessiz ve karanlık olan üç I Atlas rotasını değiştirmişti ama bu rastgele bir değişiklik değildi. Değiştirilen rotası Dünya ile Venüs arasındaki belirli bir bölgeyle kesişiyordu. Bu bölge istikrarlı yerçekimi dinamikleriyle biliniyordu ama ilginç bir şekilde birkaç dünya tabanlı uydunun son zamanlarda aralıklı sinyal paraziti bildirdiği birkaç bölgeden biriydi. NASA başlangıçta rotanın değiştirilmesini gözlem hatası olarak değerlendirdi. Ancak üç I'yi ayıran derin uzay radar tesisleri Goldstone, Arecibo ve Çin, Fast Array bu değişikliği doğruladığında her şey değişti. Hiçbir kuyruklu yıldız karardıktan sonra rotasını değiştirmez, hiçbir doğal nesne düşük algılama bölgesine yönelmez. Ve elbette akıllı olmayan hiçbir şey bu kadar cerrahi bir hesaplamayla manevra yapmaz. Tabii ki oradan ayrılmak değil, kalmak niyetindeyse başka. Mühendisler ve astronomlar üç I Atlas ile optik teması yeniden kurmak için yarışırken M I T'deki bir laboratuvarda çok farklı bir keşif ortaya çıkıyordu. Orada bir sinirsel yapay zeka sistemine elementleri tespit etmek için değil, yapıyı aramak için Webb ve Gemini gözlemlerinden elde edilen terabaytlarca spektroskopik veri beslenmişti. Ve bir tane buldu. Zaman içinde görselleştirilen ve dönme varyansı için ayarlanan nikel ve karbondioksitin emisyon modeli, zaman serisi emisyonlarına gömülü çok boyutlu bir sarmal, bükümlü bir yapı oluşturdu. İlk başta anlamsız görünüyordu. Ancak dünyanın en eski biyolojik yapılarıyla karşılaştırıldığında rahatsız edici bir benzerlik ortaya çıktı. Erken R N A zincirleri mükemmel eşleşmeler değil, ancak moleküler biyologların duraksamasına yetecek kadar geometrik paralellikler, yinelemeler, kıvrımlar, oranlar. Ya üç I Atlas sadece gaz salmıyorsa, ya kodlanmış biyolojik iskele salıyorsa, canlı değil, hücre değil ama daha eski, şablona benzeyen, sesle değil kimyayla yayınlanan, kehribar içinde hapsolmuş, kök salmak için doğru ortamı bekleyen bir tohum gibi bir şey. Ya Dünya veya Mars veya Güneş sistemindeki önceden seçilmiş bir nokta bu kodu almak için önceden koşullandırılmışsa, araştırmacılar görsel teması yeniden kurmak için çabalarken bir radar ping deneyi yapıldı. Standart derin uzay nesnesi izleme. Ancak bu sefer üç üç I Atlas'tan değil, beklenmedik bir yönden, ayın uzak tarafından bir şey yansıdı. Sinyal tipik bir yankı değildi. sıfır virgül yirmi üç saniye erken geri döndü ve orijinal dalga formuyla eşleşmeyen spektral artefaktlar içeriyordu.
İlk başta bu anormallik yüzey düzensizliklerine bağlandı ancak sonra tekrar tekrar meydana geldi. üç i ardışık denemede ping sadece bozuk değil, aynı zamanda bir desenle modüle edilmiş olarak geri döndü. Bu desen haftalar önce üç i Atlas'tan kaydedilen darbelerle aynı aralık zamanlamasına sahipti. O zaman ay veri arşivleri incelendi ve korkunç bir şey ortaya çıktı. iki bin on yedide Oumuamua'nın geçişi sırasında aynı koordinatlarda benzer modülasyonlar zayıf bir şekilde kaydedilmişti. Desen geri dönmüştü. Bu, güneş sistemini ziyaret eden bir kuyruklu yıldız değildi. Tanıdığı bir şeye tepki veren bir sistemdi. Ve şimdi ayın uzaylı frekanslarını yankılamasıyla yeni bir olasılık ortaya çıktı. üç i Atlas bir davetsiz misafir değildi. Bir tetikleyiciydi. Ve ay kabuğunun altında gömülü olan her neyse az önce aktive olmuştu. üç i Atlas'ın ani karartılmasından iki hafta sonra James Webb Teleskopu planlanan derin alan gözlemlerine sessizce devam etti. Ama bir şey farklıydı. Birkaç hedef, uzak kuasarlar ve öte gezegenler arka planda anomaliler gösteriyordu. Yıldızların kendisinde değil, aralarındaki yıldızlar arası ortamda. Zayıf ritmik karartma, düşük frekanslı akı. Senkronize edildiğinde anomaliler tekrarlayan bir dizi oluşturdu. Yedi darbeyi sessizlik izledi, ardından yedi darbe daha. Bilim adamları bu olayları galaktik koordinatlar üzerinden izlerken ürpertici bir şey fark ettiler. Her görüş hattı üç i Atlas'ın yörüngesiyle aynı hizada bir koridordan geçiyordu. Bunun anlamı üç i Atlas sadece bir şey yaymıyordu. Bir aktarımın, bir zincirin, bir işaretin veya daha kötüsü bir geri sayımın parçasıydı. Ve geri sayım çoktan başlamıştı. Bunun bir uyarı mı yoksa bir aktivasyon mu olduğu kimse bilmiyordu. Ama bir şey açıktı. Olay artık yerel değildi. Dalgalanma galaktik boyuta ulaşmıştı ve biz burada göremediğimiz bir şeyin eşiğinde duruyoruz. Hiç tetiklemediğimiz bir protokolün yankılarını duyuyoruz. Ve yine de cevap alan biziz. Ses duymadığımız için yalnız olduğumuzu sanıyorduk. Sessizliğin güvenlik, boşluğun yokluk anlamına geldiğini varsaydık. Ama artık daha iyi biliyoruz. James Webb Teleskopu sadece garip bir nesne tespit etmedi. Bir programın yürütülmesini, çok temiz bir yörünge, çok hassas bir kimya, çok ritmik bir frekans kaydetti. üç i Atlas bir mesaj yayınlamıyordu. Bir dizi çalıştırıyordu. Etrafındaki yer çekimini değiştiren bir dizi, aydan yankılanan bir dizi, kendi gezegenimizin derinliklerinde elektromanyetik sarsıntılar tetikleyen bir dizi. Ve şimdi söylenmemiş gerçekle yüzleşiyoruz. Resmi raporların aralıklarından sızan ve gece geç saatlerde laboratuvarlarda fısıldanan gerçek. Bu bizim ilk temasımız değildi. Hatta belki de bir temas bile değildi. Çünkü bu iletişimden çok yeniden kalibrasyon gibi görünüyor. Ya üç i Atlas bizimle iletişime geçmek için değil, başka bir şeyi uyandırmak için tasarlanmışsa?
Ya buraya keşfetmek için değil, bir kutuyu işaretlemek, bir kodu teslim etmek, bir bağlantıyı test etmek, hala çalışan bir bağlantıyı doğrulamak için gelmişse ve bunu yaptıktan sonra basitçe durdu, gitmedi, sessizliğe, sisteme, artık bakmadığımız yerlere karıştı ve bu da son korku. Canlı bir şey gördüğümüz için değil, çok daha eski bir şeyin, bizim anlayamayacağımız bir görevi tamamladığını gördüğümüz için. Ve şimdi, bundan sonra ne olacaksa ilk teleskopumuzu yapmadan çok önce harekete geçirildi. Abone olun, çünkü bir sonraki nesne kapıyı çalmayacak, sadece gelecek. Bildirimleri açın, böylece gökyüzü cevap verdiğinde en son öğrenen siz olmayın. Bu videoyu hala uzayın boş olduğunu düşünen biriyle paylaşın. Ve yorumlarda bize söyleyin, üç I Atlas'ın kaçırdığımız bir şeyin başlangıcı mı yoksa devamı mı olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü bazen en korkutucu keşifler gördüklerimiz değildir. Onlar bizim bakmamızı bekleyenlerdir.